Merhaba sevgili öğrenciler, ben Evin Sezgin, Hasankeyf Ortaokulu'nda Türkçe öğretmeni olarak görev yapmaktayım. Batman İl Milli Eğitim Müdürlüğü Ölçme ve Değerlendirme Merkezi tarafından hazırlanan ders çekim videolarıyla tekrar karşınızdayım. Bundan öncesinde sözcükte anlam ünitesinde birlikte işlemiştik. Bugün de fiiller konusuyla kaldığımız yerden devam edelim isterseniz. Evet, fiiller konusu yedinci sınıfın aslında en temel konularından biridir ve bunu anlayabilmek için öncelikle fiil ve isim arasındaki farkları bilmek gerekir. Evet, önce isimler nedir, fiiller nedir bunlara bir değinelim. İsimler canlı ya da cansız varlıkları, yerleri ve kavramlara verilen adlardır. Yani bizim çevremizdeki her şeyin adı olarak görev yapan sözcükler şeklinde söyleyebiliriz. Eşya, araba, motor, aşk, sevgi, düşünce, ders, sınav, defter, kitap ve benzeri gibi. Fiiller ise bizim çevremizdeki canlı ve cansız varlıkların, nesnelerin yaptıkları hareketlere, işlerine ve durumlarına verilen adlardır. Yani yaptığımız hareketler ve işler birer fiildir. Diğer adı da bunun eylemdir. Konuşmak, yazmak, yürümek, anlatmak, durmak, çalışmak, dinlemek gibi sözcükler fiillerdir. Arkadaşlar fiiller tek başlarına ifade edilirken mek ya da mak ekiyle birlikte söylenir. Biz bunlara mastar eki diyoruz. Fiilin mastar hali de diyebiliyoruz. Yani yazmak, vermek gibi. İsimler ise bu mastar ekini almazlar. Kısacası biz bir cümlede eğer içerisinde bir sözcüğün fiil mi ya da isim mi olduğunu anlamakta zorlanırsak sözcüğün köküne ne getireceğiz? Mek ya da mak ekini getireceğiz. Bu şekilde isim mi fiil mi olduğunu anlayacağız. Yani mek ekini alıyorsa fiildir, eğer almıyorsa isimdir diyeceğiz. Bugün eve geldim cümlesinde eve ve gel- gelmek kelimesine bakalım. Eve sözcüğünün kökü evmek şeklinde olamaz değil mi arkadaşlar? Bu şekilde telaffuz edilemez. Ama geldim sözcüğüne gelmek şeklinde bunu söyleyebiliyoruz. Yani geldim sözcüğü fiil olduğunu kolayca anlayabiliyoruz. Fiiller az önce belirttiğim gibi bir işi, bir durumu ya da bir oluşu anlatan sözcüklerdir. Yani yaptığımız işlerdir, oluş ve hareketlerin isimleridir fiiller. Ve biz ne yapıyoruz? Anlam özelliklerine göre fiilleri üçe ayırıyoruz arkadaşlar. Ve fiilin hangi anlam özelliğini verdiğini bu şekilde kolayca tespit edebiliyoruz. Bunlar da kendi arasında dediğim gibi üçe ayrılıyor. Birincisi iş fiilleridir, ikincisi durum fiilleridir, üçüncüsü ise oluş fiilleridir diyorum. Evet, birincisi iş ya da kılış fiilleri. Evet, adı üzerinde iş fiilleri değil mi? Yani yaptığımız bir işi anlatır. Kısacası o işi anlatan bir varlık yani özne vardır. İşi yapan bir kişi vardır ya da bir varlık vardır. Öznenin yaptığı işten etkilenen bir nesne vardır. Mesela kırmak fiili bir iş fiilidir değil mi? Çünkü o fiili yapan birisi vardır. Yani kırmak işini yapan birisi vardır ve kırdığı bir nesne vardır. Camı kırdı gibi. Neyi kırmış? Camı kırmış. Hem nesne vardır burada hem de kırma işini yapan biri vardır diyoruz. İş fiillerine aynı zamanda biz kılış fiilleri diyoruz. Yazmak, almak, taşımak ve benzeri. Bakın bunun kolay bir yolu vardır. Bir fiilin başına onun sözcüğünü getirirsek onun iş fiili mi ya da işte durum fiili mi olduğunu çok rahat bir şekilde anlıyoruz. Mesela Onu yazmak oluyor değil mi? İşte yazıyı yazmak gibi. Onu almak, onu taşımak, onu düşünmek, onu konuşmak şeklinde bunlar çoğaltılabilir ya da başına neyi veya kimi sorusunu getirebilirsiniz. Az önceki örneğe bir daha bakalım. Neyi kırdı? Camı kırdı değil mi? Şeklinde ya da onu kırdı şeklinde getirebiliyoruz ama dediğim gibi onu sözcüğünü getirdiğimizde bu daha basit bir yöntem olabiliyor. İkincisi durum fiilleri. Burada kişilerin, varlıkların içinde bulunduğu durumu anlatır. E, durum fiilini gerçekleştiren bir kişi ve varlık vardır. Ama burada herhangi bir nesne yoktur. Yani o işten etkilenen bir nesne yoktur. Mesela gülmek fiili bir durum fiilidir değil mi? Yani bu gülmeyi sağlayan biri vardır, gülmeyi yapan biri vardır. Ama bu işten sadece kendisi etkilenir. Başka bir nesneyi etkilemez. Örnek veriyorum. Ahmet güldü. Ahmet gülme işini yapıyor değil mi? Onun dışında etkilenen bir nesne yoktur. Uyumak, dinlenmek, oturmak ve benzeri. Az önce iş fiillerinde şunu söylemiştim. Eğer sizler bir fiilin başına onu sözcüğünü getirirseniz, eğer alıyorsa iş fiilidir. Kabul etmiyorsa ise ne olur arkadaşlar? Bu sefer durum fiili olur. Mesela onu uyumak, onu dinlenmek, onu oturmak şeklinde ya da onu gülmek, onu ağlamak şeklinde diyemediğimiz için bunlar da durum fiilleridir diyoruz. Ee, üçüncüsü oluş fiilleri. Bu diğer ikisinden biraz daha farklıdır. Ee, varlıklarda kendiliğinden oluşan ve kendiliğinden gerçekleşen olayları anlatır. Fiili yapan kişi varlık, özne kendi iradesini kullanmaz burada. Ve şu önemlidir arkadaşlar, belirli bir süre ve zaman olması gerekiyor. Yani aniden oluşan şeyler değildir. Belirli bir zamana bağlı olarak gerçekleşen fiillerdir. Mesela yaşlanmak fiili bir oluş fiilidir değil mi? Yani kişi bunu kendi isteğiyle gerçekleştirmiyor ve yaşlanmak için de belirli bir süre gerekiyor. Hemen yaşlanılmaz, o an içinde yaşlanılmaz e, şeklinde biz bunları ayırt edebiliriz. Uzamak değil mi? Solmak, büyümek, sararmak, morarmak gibi ifadeler de yine nedir? Oluş fiilidir. Bunu ise bulmanın kolay yolu az önce dediğim gibi belirli bir süre gerekiyordu ya. E, bunu acaba hemen yapılabilir mi ya da yapılamaz mı şeklinde kontrol edersek oluş fiili olup olmadığını anlarız. Mesela hemen oturabiliriz değil mi? Ama hemen büyüyemeyiz ya da işte boy uzaması hemen uzayamayız şeklinde oluş fiillerini çok rahat bir şekilde ayırt edebiliyoruz. İkinci bir başlığım fiilde kip. Arkadaşlar fiilde kip biz normalde mastar haliyle kullanıyorduk fiilleri ama cümle içerisinde biz bunları mastar haliyle kullanamayız değil mi? Mesela ben e, ders anlatmak dediğimde orada mak ekiyle ben bunu bitiremem. O yüzden ne yapıyoruz? Kipleri getiriyoruz. Yani fiil köklerine ekler getiriyoruz. İşte bu eklerden biri de kip ekleridir. Bunlar da kendi arasında ikiye ayrılıyor arkadaşlar. Birincisi haber bildirme kipleri, ikincisi ise dile kipleri. Şimdi bunun önce bir mantığını oturtalım. Haber bildirme kipleri. Şimdi haber bildirecek ve bunu bir zamana bağlı olarak söyleyecek. Zaman. Hangi zaman? Şimdiki zaman, yani şu an söylüyor olabilir. Gelecek zaman, bunu gelecekte söyleyecektir. Geniş zaman her zaman söylediği bir şeydir. Geçmiş zaman da geçmişte söylediği bir şeydir. Yani haber kiplerinin aslında bir diğer adı da zamandır. Çünkü zaman anlamı veriyor.
Dilek kiplerinde ise bir tasarı, bir düşünce söz konusudur. Yani gerekli midir ya da bir istekte mi bulunuyor ya da bir şart mı ya da bir emir mi buyuruyor şeklinde biz bunları ne yaparız? Ayırt edebiliriz. Dilerseniz bunları tek tek inceleyelim. Evet, haber kipleri ne demiştim? Zaman anlamı veriyor. Bakın çok önemlidir burası. Zaman anlamı veriyor. Yani fiili geçmişte mi, gelecekte mi, ya şimdi mi ya da her zaman mı yapıldığı hakkında bilgi verir ve bunlar kendi arasında arkadaşlar dörde ayrılır. Birincisi şimdiki zaman, yani bunun eki de yor ve maktadır. Gelecek zaman, bakın içinde var zaten kendi eki, ecek, acak. Geniş zaman r, ar, er, ır, ir şeklinde de değişebiliyor bu. Geçmiş zamanın ise miş ve diyekleridir. Mesela gelmek fiiline çekimleyelim. Geliyor. Yor ne demiştik? Şimdiki zaman eki demiştik. Gelecek. Ecek ne demiştik arkadaşlar? Gelecek zaman eki demiştik. Gelir. Geniş zaman şurada gördüğünüz gibi. Gelmiş, e, mişli geçmiş zaman ve geldiyse dili geçmiş zaman. E, ve bunların bir diğer adı ne demiştik? Bildirme kipleri de e, demiştik. Dilek kiplerine gelelim. Dilek kipleri haber kipleri gibi zaman bildirmezler. Yani bizim bir isteğimiz varsa, bir şartımız, bir emrimiz ya da olması gereken durumlar için biz bunları kullanıyoruz. Ve bunlar da kendi arasında dörde ayrılıyor. İstek, şart, gereklilik ve emir anlamına gelen ekler var. Eklerine bakalım. İstek kipinin eki E A'dır. Şart kipinin eki S S A'dır. Gereklilik kipinin eki melimalıdır. Emir kipinin de herhangi bir eki yoktur. Yine gelmek fiiline göre bunları özetle çekimleyelim. Gelesin. Bakın kökten sonra eki getiriyorum. E A. Gelesin değil mi? İstekte bulunuyor. Kökten sonra S S A getirdim. Gelsen yani bir şart sunuyor. Gelmelisin bir gereklilikten bahsediyor. Gel dediği zaman da yine bir emir durumu söz konusudur. Yani tasarlama kipleri, bir tasarı söz konusudur. Şimdi arkadaşlar bunları birazdan daha detaylı bir şekilde ne yapacağız? İşleyeceğiz. Şuna dikkat ettiniz mi? Bütün kipler fiil kökünden sonra gelir. Yani mastar halde olmayan ve cümle içerisinde kullanılan fiile biz ne diyoruz? Çekimli fiil diyoruz. Kısacası fiil köküne biz ne getirdik? Kipleri getirdik. Bir de kişi eklerini getirerek biz bunları ne yaptık? Çekimli fiil olarak oluşturduk. Geliyorum gibi. Gelelim bunları ayrıntılı bir şekilde görmeye. Haber kipleri ilki şimdiki zaman. Evet, birincisi şimdiki zaman dedik. Adı üzerinde, yani şu an yapılan, şu an gerçekleşen bir olayı anlatır ve ekleri genelde kullandığımız yordur. Tabii makta ve mekte de kullanılabilir. Tüm kişilerde olumlu çekimi ve olumsuz çekimleri vardır. Birkaç tane örnek verelim. Birinci tekil şahıs, toplamda altı tane şahıs var. Mesela ben geliyorum değil mi? Yor eki. Sen geliyorsun, o geliyor, biz geliyoruz, siz geliyorsunuz, onlar geliyorlar ya da gelmekteyim, gelmektesin şeklinde de bunu çekimleyebilirim. Bunları olumsuz yaparken M, M dediğim olumsuzluk ekini kullanıyorum. Yani geliyorum olumluyken gelmiyorum olumsuzdur. Geliyorsun olumluyken gelmiyorsun olumsuz şekilde de yapabiliyoruz. Gelmiyor, biz gelmiyoruz, siz gelmiyorsunuz, onlar gelmiyorlar şeklinde de bunu ne yapıyorum arkadaşlar?
Olumsuz şekilde çekimleyebiliyorum. Evet, ikincisi gelecek zaman. Adı üzerinde gelecek, yani ileride, gelecekte gerçekleşeceğini bildirir bunlar. Zaman eki de aynı zamanda kelimenin kendisindedir. Ecek ve acak ekleridir. E, fiilin söylenme zamanı gerçekleşme zamanından öncedir. Ve e, yine tüm kişilerde olumlu ve olumsuz çekimleri vardır. Yine M M A ile olumsuz yapıyoruz. Ben geleceğim. Görüyor musunuz arkadaşlar? Ecek acak kullanmış. Sen geleceksin. O gelecek. Biz geleceğiz. Tabi burada bir yumuşama söz konusu. Siz geleceksiniz, onlar gelecekler şeklinde çekimliyorum bütün şahıslara göre. Aynı zamanda ben gelmeyeceğim, sen gelmeyeceksin, o gelmeyecek, biz gelmeyeceğiz, siz gelmeyeceksiniz, onlar gelmeyecek şeklinde de yine bütün şahıslara göre olumsuzunu yapabiliyorum. Evet arkadaşlar, bir diğeri geniş zaman. Geniş zaman demek yani bu fiilin her zaman ya da belirli aralıklarla yapıldığını anlatır. Eki R'dir. Tabi biz bunu bazen ses değişimine bağlı olarak er, ar, ır, ir, ur, ür şeklinde de değiştirebiliyoruz. Yine bütün kişilerde olumlu ve olumsuz çekimi vardır. Şöyle ki ben gelirim değil mi? Her zaman gelirim. Sen gelirsin. O gelir. Biz geliriz. Siz gelirsiniz. Onlar gelirler. Burada ire dönüşmüş ses uyumundan dolayı. Tüm kişilerde olumsuz çekim şu şekildedir. Geniş zamanın olumsuzu bazen zaman ekimiz düşebiliyor. Yani ır, ir düşebiliyor. Yerini memaya bırakıyor. Ben gelmem. Sen gelmezsin. Bakın arkadaşlar bu önemlidir. O gelmez, biz gelmeyiz, siz gelmezsiniz, onlar gelmezler. Şunu bilmeniz lazım. Normalde bizim olumsuzluk eklerimiz M M'a'dır değil mi? Ama e, geniş zamanın bazı şahıslarında bu M M A değil mezmaza dönüşür. Mesela yapar olumluyken yapmaz ne oldu? Olumsuz oldu. Yani ma yerine maza dönüştü. Yine biz bunu ne yapıyoruz? Geniş zaman olarak kabul ediyoruz. Olumsuzu sadece. Şimdi geçmiş zamana geldik. Geçmiş zaman ise kendi arasında ikiye ayrılıyor arkadaşlar. Bunlardan biri mişli geçmiş zaman, diğeri ise dili geçmiş zaman. Biz mişli geçmiş zamana duyulan geçmiş zaman diyoruz. Neden duyulan geçmiş zaman diyoruz? Çünkü bir başkasından duyduğumuz, bir başkasından öğrendiğimiz bilgileri anlatmak için kullanıyoruz. E, ama dili geçmiş zamanda ise görülen, yani bizim şahit olduğumuz olayları, bizim içinde bulunduğumuz olayları anlatmak için kullanıyoruz. Önemlidir. Duyulan geçmiş zamana bakalım. Yani geçmişte yapılan bir şeydir. Bir durumu anlatmak için kullanılır. Ekleri ise miş, mış, muş, müş ekleridir. Ve fiilin gerçekleşme zamanı söylenme zamanından öncedir. Çünkü öncesini anlatıyor. Duyulan geçmiş zamanda az önce şunu belirtmiştim. Bu fiili bir başkasından duymuş ya da sonradan fark etmiştir anlamı var. Yine bütün kişilerde olumlu çekimi var ve bütün kişilerde olumsuz çekimleri vardır. Şöyle ki ben gelmişim, sen gelmişsin, o gelmiş, biz gelmişiz, siz gelmişsiniz, onlar gelmişler şeklindedir. Olumsuzu ise yine M M A ile yapıyorum. Ben gelmemişim, sen gelmemişsin, o gelmemiş, biz gelmemişiz, siz gelmemişsiniz, onlar gelmemişler şeklinde bunu çekimleyebiliyorum arkadaşlar. Bir diğeri ise görülen geçmiş zaman. Görülen geçmiş zamanda ne vardı?
O fiili söyleyen kişi gerçekleşen fiili kendisi görmüştür ya da şahit olmuştur ya da kendi başından geçen bir olaydır. Yine ekleri d, di, du, dü veya sertleşmeye bağlı ses değişimine bağlı olarak t, ti, tu, tü şeklinde de değişebiliyor. Yine bu da aynı şekilde bütün kişilerde olumlu ve olumsuz çekimi vardır. Ben geldim, sen geldin, o geldi, biz geldik, siz geldiniz, onlar geldiler şeklindedir. Olumsuzu ise ben gelmedim, sen gelmedin, o gelmedi, biz gelmedik, siz gelmediniz, onlar gelmediler şeklinde bunları çekimliyorum arkadaşlar. Haber kiplerimiz bu şekildeydi. İkinci başlığımız neydi? Dilek tasarlama kipleri. Burada tekrar belirtiyorum. Bakın arkadaşlar, dilek kiplerinde zaman anlamı yoktur. Sadece haber kiplerinde zaman anlamı vardı ki zaten verilen zamanları söylemiştim. Şart kipine gelelim öncelikle. Şart kipinin ekleri S ya da S'dır arkadaşlar. Ve bu fiilin hangi anlamı katar? Şart anlamı katıyor. Fiilin gerçekleşmesi için bir koşul vardır. Bir şart söz konusudur. Bazen de dilek anlamı katabiliyor. E, tabii neye bakacağız? Biz burada eke bakacağız. Yine bütün kişilerde olumlu ve olumsuzu yapılabiliyor. E, şöyle ki ben gelsem, sen gelsen, o gelse, biz gelsek, siz gelseniz ve onlar gelseler şeklindedir. Yine olumsuzluk eki M M ile yapılır. İşte ben gelmesem, sen gelmesen, o gelmese, biz gelmesek, siz gelmeseniz, onlar gelmeseler şeklinde M M ile bunları çekimliyorum arkadaşlar. İkincisi istek kipi. İstek kipinin eki de E A'dır ve biz burada gerçekleşmesini istediğimizde bunu kullanırız, bu kipi kullanıyoruz. Yine olumlu ve olumsuzu vardır. Ben geleyim değil mi? Sen gelesin, o gele. Evet, kulağa biraz farklı gelebilir ama kökten hemen sonra E ya da A'yı kullanıyoruz. Ona dikkat etmeniz lazım. Genelde S, S ile bunu karıştırıyorlar ama sadece şunu yapacaksınız. Benim köküm gel ya, yani fiil köküm gel. Hemen yanına E ya da A'yı getireceksiniz. Bu kadar. Ben geleyim, sen gelesin, o gele, biz gelelim, siz gelesiniz, onlar geleler şeklinde e, olumlusunu yaparken yine M, M, olumsuz ekiyle de ben gelmeyeyim, sen gelmeyesin, o gelmeye, gelmeyelim, gelmeyesiniz, gelmeyeler şeklinde de M, M ile ne yapıyorum arkadaşlar? Olumsuz şekilde bunu yapıyorum. Evet, gereklilik kipi. Gereklilik kipi ise e, fiile gereklilik anlamı katar. Yani gerçekleşmesi gerekli ise biz ne yapıyoruz? Bu kipi kullanıyoruz. Eki ise meli ve malıdır arkadaşlar. Bazen de tahmin anlamı katabiliyor cümleye. Yine aynı şekilde bütün kişilerde olumlu çekimi vardır. Aynı zamanda bütün kişilerde olumsuz çekimi de vardır. Ben gelmeliyim. Bakın kökten sonra yine getirdim. Sen gelmelisin. O gelmeli. Biz gelmeliyiz. Siz gelmelisiniz, onlar gelmeliler şeklinde olumlusunu yaptım. Şimdi bunu olumsuza çevirelim. Ben gelmemeliyim, sen gelmemelisin, o gelmemeli, işte gelmemeliyiz, gelmemelisiniz ve gelmemeliler şeklinde de yine M M ile olumsuzunu yapabiliyorum. Evet, en son olarak da bir emir kipimiz var. Emir kipinin eki yoktur arkadaşlar ve fiil çekimi yapılırken kip ekini kullanmıyoruz. Sadece burada kişi eklerini, bakın önemlidir bu, tekrar söylüyorum.
Biz bunu çekimlerken, yani emir kipiyle bir fiili çekimlediğimiz zaman emir kipini kullanmıyoruz. Çünkü öyle bir ek yoktur. Sadece ne yapıyoruz? Kişi eklerini kullanıyoruz. Ve şöyle bir ayrıntı daha var burada. Birinci tekil ve birinci çoğul şahıslarda, yani biz kendimize emir veremeyeceğimize göre çekimi olmuyor. Bunu bilmeniz lazım. Şöyle birinci tekil şahıs, yani bende zaten yoktur. İkinci tekil şahısta gel değil mi? Yani sen gel demek istiyor burada. Sen gel. Gelsin. Kim gelsin? O gelsin. Birinci çoğul şahıs biz kendimize emir veremeyeceğimize göre yoktur yine. Siz gelin değil mi? Siz gelin emir veriyor ve onlar gelsinler şeklinde yapabiliyorum. Yine olumsuzluk ekini şu şekilde getiriyorum. İşte sen gelme, o gelmesin. Siz gelmeyin, onlar gelmesinler şeklinde de bunu ne yaptım arkadaşlar? Olumsuza çevirdim. Anlatacağım kipler bu kadardı. Bir ikincisi kişi ekleri, yani fiilde kişidir. Az önce zaten bunları çekimlerken kişi eklerini de kullanmış oldum. Türkçe'de aslında fiilleri hangi kişinin yaptığını gösteren ekler vardır ve bunlar altı tanedir. Bunlardan üç tanesi tekildir, yani tek bir kişiden bahseder. Bunlardan üç tanesi ise çoğuldur arkadaşlar. Yani birden fazla kişiden bahseder. Nedir bunlar? Birinci tekil şahıs eki ben, ikinci tekil şahıs ve eki sen, üçüncü tekil şahıs o, birinci çoğul biz değil mi? Bakın birden fazla kişi olduğu için biz diyor. İkinci çoğul şahıs siz, üçüncü çoğul şahıs ise onlardır. Ekler de karşılarında verilmiş. Ben m şeklinde, işte ım, im şeklinde değişebiliyor. E, sen n şeklinde, onun eki yoktur. E, is, is, us şeklinde de zaten yine bizim ekleridir. Yine sınız, siniz şeklinde de sizin ekleridir. Lerler de onların ekleri şeklindedir. Örneğin gelmek fiilini biz şimdiki zamanda birinci tekil şahısa göre çekimlemek istersek ne yapacağız arkadaşlar? Öncelikle fiili yazıyorum. Gel. Sonrasında ne demiştim? Öncelikle kip gelir. Şimdiki zamanın kipi neydi arkadaşlar? Yordu. Geliyor oldu ve birinci tekil şahısa göre. Birinci tekil şahıs nedir arkadaşlar? Ben. Ben geliyorum şeklinde ne yapıyorum? Bunu birleştirip oluşturabiliyorum arkadaşlar. Evet, son başlığımız fiillerde anlam kayması. Anlam kayması demek zaman kayması demek. Şimdi bizler normalde şimdi şu anda yaptığımız bir şeyi anlatmak için şimdiki zamanı kullanırız değil mi? Ya da gelecek zamanda yapacağımız bir şeyi kullanmak için de ya da anlatmak için de ne yaparız? Gelecek zamanı kullanırız. Ama bazen bunlar kastedilen kip ve aldığı kip olarak değişebiliyor. Örneğin yarın Konya'ya gidiyorum. Bakın arkadaşlar, inceleyelim bunu. Gidiyorum benim fiilimdir değil mi? Yor burada hangi zamanın ekiydi? Şimdiki zamanın ekiydi. Ama yarın dediği olay gelecek zamanla ilgili değil mi? Aslında kastedilen durum gelecek zamandır. Ama kullanılan kip hangisidir arkadaşlar? Şimdiki zamandır. O yüzden biz buna ne diyoruz? İkisi aynı olmadığı için bir zaman kayması vardır diyoruz. Daha detaylı bir şekilde bakabiliriz. Anlam kayması şu kiplerde olabilir. Görünen geçmiş zaman yerine geniş zamanın kullanılması. Şuna bakacaksınız. Temel bir gün uçağa biner. Biner benim fiilimdir değil mi? Önce bir kipine bakalım. Biner burada geniş zamandır.
Ama aslında Temel bir gün uçağa biner dediği şey geçmiş, şuradan ben bunun geçmiş zaman olduğunu anlayabiliyorum. Yani geçmiş zaman yerine neye kullanmış? Geçmiş zaman yerine geniş zamanı kullanmış diyorum. Şimdiki zaman yerine geniş zaman kullanılması şöyle ki müdür bey dosyaları isterler. Aslında şu an istiyor değil mi? Ama ne yapmış burada? Geniş zaman ekini kullanmış diyorum. Yine aynı şekilde bir zaman kayması vardır. Gelecek zaman yerine geniş zamanın kullanılması. Bizimkiler bu habere çok sevinir. Bakın arkadaşlar, yine burada ir benim geniş zaman ekimdi değil mi? Ama bu habere çok sevinir dedikleri şey yani gelecekte sevinecekler anlamını veriyor. Gelecek zaman yerine neye kullanmış? Geniş zamanı kullandığı için yine bir anlam kayması vardır diyorum. Başka bir örnek, yarın seninle fuara geliyorum. Yine yor ekini kullanmış şimdiki zaman ama burada yarının gelecek zaman kavramı olduğunu biliyorum. Yani gelecek zaman, yarın seninle fuara geleceğim demek yerine geliyorum demiş, şimdiki zamanı kullanmış. Kipler ve anlamın birbiriyle uyuşmamasıdır. Aslında biz bunu anlam kayması diyoruz. Birkaç örnek daha var, onlara da bakalım. Yarın ilk iş o parayı yatırırsın diyor. Burada bakın arkadaşlar, yine ır var, yani geniş zaman anlamı var. Fakat yatır derken yani sana emir veriyor değil mi? Emir kipi kullanılmış. Emir kipinin kullanılması gerekirken geniş zaman kullanılmıştır. Yine bir anlam kayması var. Görünen geçmiş zaman yerine şimdiki zaman kullanılması. Öğrendiğim an hemen yanına gidiyorum. Yine ben fiilimin altını çiziyorum. Yor hangi zamanda arkadaşlar? Şimdiki zamandı. Evet. Öğrendiğim an dediği yani gerçekleşen bir şey değil mi? Üzerinden zaman da geçmiş. Yani geçmiş zamanla ilgilidir. Şöyle demesi lazımdı. Öğrendiğim an hemen yanına gittim demesi gerekirken yani dı yerine şimdiki zamanı kullanmış, bir anlam kayması söz konusudur. Geniş zaman yerine şimdiki zamanın kullanılması. Onunla her gün film izliyoruz. Yine yor burada şimdiki zamanken ama her gün geniş zaman kavramı olduğu için de ne demesi lazımdı? Her gün film izleriz demesi lazımdı. Yine geniş zaman yerine şimdiki zamanı kullanmış ve anlam kayması olmuştur diyoruz arkadaşlar. Fiiller konusu bu kadar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Sınavlarınızda da başarılar diliyorum. Hoşça kalın.